İşte biz o gün tükeneceğiz.
Tefo ile seslendirdiği Tükeneceğiz şarkısını piyasaya çıkaran Alişan, geçen yaz vefat eden kardeşi Selçuk Tektaş'ın kızları Eyşan ve Ceylan'ın üzerine titriyor. Ünlü şarkıcı çarşamba günü yeğenleriyle Etiler'de bir A V M'de görüntülendi.
Merhaba, kolay gelsin.
Çocuklar merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Neler yapıyoruz?
Kolay gelsin.
Alışveriş mi?
Yapıyoruz. Evet.
Alışveriş, yemek yedik herhalde.
Evet, öğretmen.
Çocuklarla beraber.
Öğretmenler Günü evet bugün. Öğretmenler Günü. Eyşan'a öğretmenine hediye alacak işte.
Hediye alacaklar. Hadi bakalım neler alacağız belli mi? Daha belli değil. Şiir falan yap, yazdınız mı? Genelde biz o, o dönemlerde hep şiir yazardık. Sadece hediye alacaksınız anladığım kadarıyla.
Hediye alacağız öğretmen.
Alişan Bey nasıl gidiyor? Geçtiğimiz hafta sonu güzel bir sahne aldınız.
Evet.
Uzun zaman sonra artık sahneler yavaş yavaş başladı.
Bu hafta da Kıbrıs'a gideceğiz. Sonra dönüp geleceğiz. Televizyon programı başlayacak.
Ünlü şarkıcı sabah kuşağında sunacağı yeni program hakkında bilgi verdi.
Program hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Altısında inşallah başlayacağız.
Abi Çağla Şikel'le dediler ama yanlış mı biliyoruz biz?
Yok ya, programım var ya. Tek başıma.
Tek başına.
Aynen.
Nasıl bir program olacak abi, biraz bahsetsek.
Aynı bundan önce yaptığım gibi sabah programı. Müzik olacak içinde, bilgi olacak. Sanatçı arkadaşlarımı konuk edeceğim, dostlarımı konuk edeceğim. Güzel bir program olacak inşallah.
otuz sekiz yaşında kaybettiği kardeşinin yasını tutan Alişan, geçen hafta sonu fanatik taraftarı olduğu Fenerbahçe'nin galibiyetiyle moral bulmuştu.
Nasılsın genel olarak, iyi misin? Kendini iyi hissediyorsun. Yani iyisin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Fenerbahçe Galatasaray maçını sorsam. <laughs> Fenerbahçe galip geldi.
Ne oldu Eyşan? Fenerbahçe Galatasaray?
<laughs>
He?
Yendik.
Ya yendik.
Sevindin abi herhalde çok.
Çok çok, çünkü üç üç yıldır galiba derbi galibiyetimiz yoktu.
Evet abi.
Çok sevindim.
Ben de çok sevindim.
Tabii Galatasaray'ın stadında Fenerbahçe'nin galip gelmesi. Sen izledin mi aşkın maçı? Ya son saniyede attık bir tane yendik.
Ünlü şarkıcı program çekimi için yeğeni Eyşan'la beraber Gaziantep'e gittiğini anlattı.
Çekimler de başlamış. Göbekli Tepe'ye gitmişsin galiba.
Evet.
Değil mi?
Birlikte gittik Eyşan'la, Antep'e gittik. Oradan Urfa'ya gittik. Çok güzel çekimler yaptık. Böyle ara ara gideceğim, gezeceğim.
Tatili beraber geçiriyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla. Bu ara tatil geçirdiniz.
Bitti, tatil bitti. Daha sömestrde gideceğiz inşallah, tatile o zaman gideceğiz.
Yoğun sahne programına devam edeceğini belirten ünlü şarkıcı, Mart ayında Bostancı'da özel bir konser vereceğini açıkladı.
Genel anlamda nasılsın abi? Neler yapıyorsun abi program dışında?
İşte konserler var, hafta sonu Kıbrıs'tayım. Yarın Kıbrıs'a gideceğiz. İki tane üst üste konser olacak. İşte şarkı çıktı, o güzel gidiyor. Onun dışında zaten başka bir şey yok. Konserler var. Büyük bir konser olacak Mart ayında. İşte Bostancı Gösteri Merkezi'nde uzun süredir yapmıyordum. Değişik böyle bir, bir şey hazırlamak istiyorum. İçinde stand-up'lı falan böyle güzel Baştan sona beni anlatan, ta o doksan altılardan doksan yedilerden bugüne kadar güzel bir şey hazırlamak istiyorum yani.
Bayağıdır böyle uzaktın abi, hani atıyorum Harbiye, Bostancı gibi şeylere.
Bostancı'da konser yaptığımda daha Bostancı yoktu yani. O kadar eski. <laughs> Çok çok eskiden yapmıştık. iki bin yılı falandı. Bir senfoni orkestrasıyla yapmıştık. Uzun zaman oldu. Şimdi işte yavaş yavaş yine başlayacağız bakalım.
Süper abi. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Tekrardan çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok sağ ol abi.
Alişan'ın elini bırakmadığı küçük yeğenine sarılması dikkat çekti.
Benim üzerime üzerime yağsın yağmurlar. Neden kara bahtım var?